Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte Granny Map oynuyoruz. Yani Granny haritası. Yes. Hadi arkadaşlar, abone ve like bekliyorum bu video için. Evet arkadaşlar, bu video için abone ve like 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 bekliyorum. Like bekliyorum. Ben sizden like bekliyorum. Bakalım ne diyelim. Easy her normal. Bakalım. Bakalım. Hadi arkadaşlar, siz de hazırsanız tıklayalım ve başlayalım. Ruh meşalelerini alacağım ya. Yapmayın, tamam almayacağım. Vay. Yes, bu ne? Eski bir grand sanıyor. Korkuyorum. Geliyor mu? Korktum ya. Arkadaşlar yok, vazgeçtim. Yes be, görünmezlik kazandım. Arkadaşlar burada mı? İnşallah 15 dakikadan uzun sürmez. Şimdi bakalım. Abicim sandıkta hiçbir şey yok mu? Hehehe. Göremezsiniz beni siz. Neyse. Abicim yine mi aynı yere geldim ben? Çok saçma. Ha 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 Granny do you want? Bulamazsın beni deli. Deli Granny. Hadi oradan. Hehehe diyor. Oh yes be. Ay attım yanlışlıkla. Bakın arkadaşlar, dolu ok çıktı. Yes be, yes be, yes be. Galiba durun, envanterimize koyalım bütün hepsini. Bayağı bir gerek olacak. Bu ne? Ne? Anahtar mı? K diyor. Adı K. Hiçbir bilgim yok. Ne yapacağız? Bunlarla bir şeyler mi bulacağız? Granny'nin kafasına mı indirek? Arkadaşlar Granny'nin kafasına şak şak indireceğim.
Lanet şey görüyor mu? Geliyor gel. Uy! Abi vurdu ya. Buldu bizi. Mutfaktaymış arkadaşlar. Mutfaktaymış. Arkadaşlar 5 dakika burada bekleyeyim. <laughs> Vay. Gerçekten haritayı muhteşem yapmışlar. Haritanın yapımcısı ne diyor ki? Granny dur. Beni bulamazsın. Yok. Beni bulamazsın. Nereye mi saklandım? Sana mı soracağım? Aşağıya gitti. Arkadaşlar kafasını indireceğim. Of. Üstten atalım. Bir şey diyeceğim, olmuyor bu. Ha ha ha. Granny. Granny'yi geberttiğimize göre kim kaldı? Kaç Granny var? Abicim kaç Granny var? Bekleyeceğim ben burada arkadaşlar bir süre. Şöyle Granny'e bakacağım. Var mı Granny başka?
Evet arkadaşlar, Spander mı var ne dolu sesleri duydum. Evet, görmedim ama duydum. Gelirlerse benden bilecekleri var. Böyle şak abi şak şak. Ya zombiler ne yapıyorsunuz siz içeride? Domuz mu geziyor içeride? Arkadaşlar yok artık. O zombi beni gördü. Korktum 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 korktum. Kapıdan giremezler herhalde. Huysuz köylü de her yeri gezmiyordu. Bu ne? Bu ne bu? Aa, ne bu? Abicim yok. Arkadaşlar oradan bir tane daha baltalı köylü geldi. Yani Granny geldi. Babam geberttim ama sonra bir tanesi beni yakaladı. Aşağıda geziyor hatta. Ses yok. Sen kapıya mı bakıyorsun? Önce zombi. Abicim. İyi. Yine baltalı köylü gelmesin. Durun. Ne bu? Master Key, Padlock Key. Master Key. Hammer. Hammer yok bende. Hammer yok bende. Arkadaşlar Granny buraya çıkmıyor. Bizi görmediği sürece. Ne yapacağım? Hile mi yapayım? Arkadaşlar oradan tahtalar koyarak çıkmayı denedim.
Bak ha. Sen bak. Artık hile yapmayı deneyeceğim ya. Abicim o tasala bana gerekti. Hayır. Acıktım ya. Açlıktan öleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar biraz hile yapma zamanı. Ha ha ha. Hehehe, sen konuş orada. Ben senden de zekiyim bilmiyor musun? Herhalde ben zeki değil sandım siz. Ha ha ha. Kusura bakma haritanın yapımcısı. Wow. Yok arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yani. Bir şey bile yenemedim. Arkadaşlar bu da bu kadar arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar <laughs> maalesef. Yani bu şeyi yapmıyorum. Artık bu Granny beni yakalarsa yakalasın. Yapamadım arkadaşlar. Yok. At kafası yapsaydı şak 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 geçerdi. Of of of. Ben bir parkur geçemiyorum. Ben bir Granny'den kurtulamıyorum. Bana ne diyeyim bilmiyorum ama like atın. Eğer bu videoyu gördüyseniz like atın. Abone olun lütfen. Lütfen. Abi Grandpa varmış, bir de Granny varmış. Kaç tane? Ne yapayım, Grandpa acıkmış. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.